Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Azerbaycan Cumhurbaşkanı, Türkiye'nin teknoloji lideri ile görüştü. Bir adım daha kardeşlik için Bayraktar Teknoloji Azerbaycan ile yüksek teknolojide güç birliği oluşturuldu. Görüşmede Bayraktar Teknoloji Azerbaycan firmasının çalışma alanları hakkında bilgilere değinildi. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı ve teknoloji lideri Selçuk Bayraktar, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ile Savunma Bakanı Orgeneral Zakir Hasanov'u Bakü'de ziyaret etti. Kardeşlik görevi. Selçuk Bayraktar ziyarette Kahramanmaraş merkezli depremlerin sonrasında Azerbaycan'ın yardım ve destekleri nedeniyle Cumhurbaşkanı Aliyev'e şükranlarını sundu. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, depremde hayatını kaybedenlere bir kez daha Allah'tan rahmet dileyerek, Azerbaycan'ın Türkiye'ye yaptığı yardımı kardeşlik görevi olarak değerlendirdi. İşbirliği perspektifleri değerlendirildi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Türkiye'nin savunma sanayinde son yıllarda büyük başarılara imza attığını belirterek, Baykar'ın faaliyetlerinin de bu konuda öncü rol oynadığını vurguladı. Görüşmede, Azerbaycan ile Türkiye arasındaki dostane ve kardeşçe ilişkilerin diğer tüm alanlarda olduğu gibi savunma sanayinde de başarıyla geliştiği vurgulandı ve işbirliği perspektifleri hakkında görüş alışverişinde bulunuldu. Bayraktar Teknoloji Azerbaycan kuruldu. Selçuk Bayraktar görüşmede Azerbaycan ve Türkiye kardeşliğini yüksek teknoloji geliştirme ekosistemleri vasıtasıyla pekiştirmek amacıyla yeni kurulan Bayraktar Teknoloji Azerbaycan firması ile ilgili Cumhurbaşkanı Aliyev'e bilgi verdi. Bayraktar Teknoloji Azerbaycan firmasının yapay zekalı robotik insansız sistemler araştırma ve geliştirme, insansız sistem platformları, fabrika seviyesi bakım, insansız sistemler pilotajı, teknisyen ve bakım eğitimleri, saha seviyesi teknik destek, lojistik koordinasyon alanlarında çalışması hedefleniyor.